Merhaba, adınız nedir?
Merhabalar, adım Faruk.
Yiğit Şentürk.
Çınar.
Aleyna.
Tolga.
Işıl.
Ömer Selim.
Mehmet.
Nehir.
Şahika Akın. Sarenaz.
Nereden katılıyorsunuz?
Çanakkale'den katılıyorum ama şu an İstanbul'da yaşıyorum.
Kardeşleriniz var mı?
Çokça yok. Bir tane var.
Pekala. Okumaktan en keyif aldığınız tür nedir?
Çanakkale Zaferi'ni anlatan, şehitleri anlatan kitaplar çok hoşuma gidiyor.
En sevdiğiniz yazar, şair kimdir?
Çehov'un kitaplarını çok seviyorum, evet.
Çemberde en uzun kirişe ne denir?
Çap galiba.
Evet. Yarışmamıza hangi sınıftan katılıyorsunuz?
Farklı bir sınıftan katılıyorum.
İlerideki hedeflerinizden bahsedebilir misiniz?
Fay hattı ile ilgili araştırma yapan bir birimde görev almak.
En sevdiğiniz yazar, şair kimdir?
Faruk Nafız Çamlıbel.
Ağaç dallarının oluşumu ile ilgili bir sayı bulan matematikçi kimdir?
Fibonacci.
Yarışmamıza hangi sınıftan katılıyorsunuz?
Alttaki 11D sınıfından.
İlerideki hedefinizden bahsedebilir misiniz?
Ağız ve diş sağlığı istiyorum.
En sevdiğiniz ders nedir?
Almanca.
Kardeşiniz var mı?
Aslında olmasa da olur ama var.
Okumaktan en keyif aldığınız tür?
Aksiyon.
En sevdiğiniz yazar şair kimdir?
Ahmet Mithat Efendi.
Edebiyatımızda şair-i azam olarak tanınmış şair yazar kimdir?
Abdülhak Hamit Tarhan. Yarışmamıza hangi sınıftan katılıyorsunuz?
Tam olarak üstteki sınıf.
Okulumuz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tam teşekküllü bir okul cidden. Her türlü imkan var.
Kütüphane kulübümüzün üyesisiniz. Kütüphane kulübümüzün yaptığı çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Tamamlanmamış çalışmalarımız var. Onlar da tamamlandığı zaman daha güzel olacak.
İlerideki hedefinizden bahsedebilir misiniz?
Tarih bölümü okumayı düşünüyorum.
Kardeşiniz var mı?
Tatlı bir tane var.
Bize okuduğunuz en son kitabın içeriğinden bahsedebilir misiniz?
Tarık Buğra'nın Osmancık kitabını okudum. Orada Osmanlı döneminin kuruluşunu ve gelişimini anlatıyordu. Çok güzel bir kitaptı.
En sevdiğiniz yazar şair kimdir?
Tarık Buğra.
Yarışmamıza hangi ilden katılıyorsunuz?
Mardin.
Okulumuz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Mükemmel bir okul.
Kütüphane kulübümüzün yaptığı çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Mükemmel buluyorum.
Kardeşiniz var mı?
Manisa'da bir tane var.
Okumaktan en keyif aldığınız tür nedir?
Makale.
En sevdiğiniz yazar ya da şair kimdir?
Mehmet Akif Ersoy.
Edebiyatımızdan bir dönem söyler misiniz?
Milli Edebiyat.
Yarışmamıza hangi sınıftan katılıyorsunuz?
Sayısal sınıfı olan 11E'den katılıyorum.
Okulumuz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Söylemek gerekirse okulumuz gayet donanımlı, öğrencilerine değer veren bir okul.
Kütüphane kulübümüzün yaptığı çalışmalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sanki biraz daha öğrenciler tarafından ilgi görülse çok daha güzel bir yer olabilir. Fakat öğretmenlerimiz ve kütüphane kulübündeki öğrenciler tarafından oldukça güzel bir hale geliyor.
İlerideki hedefinizden bahsedebilir misiniz?
Söylemek gerekirse benim ileride mesleki anlamda bir hedefim yok. Fakat sözel olarak bir şeyler yapmak isterim. Daha çok şiir alanına yönelmek istiyorum.
En sevdiğiniz dersten bahsedebilir misiniz?
Sözel dersler arasında felsefeyi, sayısal dersler arasında fiziği seviyorum.
Kardeşiniz var mı?
Süslü bir kız kardeşim var.
Peki onunla en çok hangi konuda tartışıyorsunuz?
Sessiz olması konusunda ders çalışırken oldukça gürültülü.
Peki okumaktan en keyif aldığınız tür nedir?
Sergüzeşt kitabını okumuştum. Onun türü oldukça ilgimi çekmişti. Fakat şiir konusuna daha çok meraklıyım.
Bize okuduğunuz son kitabın içeriğinden biraz bahsedebilir misiniz?
Son kitap değil de Sergüzeşt demişken ondan bahsedebilirim. Sonsuzluk hakkında bir bilgi veriyordu aslında bana. Oradaki köle olan kızın özgür olma çabasından bahsediyordu.
En sevdiğiniz yazar veya şair kimdir?
Sevgi dolu bir insan olduğu için Edip Cansever'i şair olarak çok severim.
Yarışmamıza nereden katılıyorsunuz?
Irak'tan geliyorum.
Kardeşliğiniz var mı?
Yok.
Peki bize gelecekteki hedeflerinizden bahsedebilir misiniz? Ne olmak istiyorsunuz?
Işık mühendisi.
Pekala, teşekkür ederim.
Yarışmamıza nereden katılıyorsunuz? Memleketiniz neresidir?
Şu anda İstanbul'dayım ama Karamanlıyım.
Okulumuz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şayet en iyi okulları düşünseydim burayı da söylerdim.
Okumaktan en keyif aldığınız tür nedir hocam?
Şahane yazarlar olduğunu düşünüyorum. O yazarların herhangi bir kitabını seviyorum. Kafka gibi mesela.
Size en sevdiğiniz yazarı veya şairi sorsam bize kimi söylersiniz?
Şair olarak Mehmet Akif Ersoy derim tabii ki. Bir de Goethe derim. Yazar olarak Franz Kafka.
Yarışmamıza hangi sınıftan katılıyorsunuz?
Kanaatimce 11'de.
Okulumuz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Küçük ama güzel bir okul.
Kütüphane kulübümüzün yaptığı çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Katkılı buluyorum. Gerçekten faydalı çalışmalarınız var.
İlerideki hedefinizden bahsedebilir misiniz?
Kabaca bahsedebilirim. Radyo, televizyon okumayı düşünüyorum.
Peki kardeşiniz var mı?
Kız kardeşim var.
Peki okumaktan keyif aldığınız tür nedir?
Klasikleri okuyorum diyebiliriz.
Bize okuduğunuz son kitabın içeriğinden biraz bahsedebilir misiniz?
Kendime Düşünceler adlı kitabı okumuştum. Kitapta Stoacılık felsefesi üzerinde duruyor.
Peki en sevdiğiniz yazar veya şair kimdir?
Kemal Tahir diyebiliriz.
Yarışmamıza hangi sınıftan katılıyorsunuz?
Öğrenim gördüğüm 11E sınıfından katılıyorum.
Kütüphane kulübümüzün yaptığı çalışmalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Önümüzdeki etkinliklerde daha başarılı olacağını düşünüyorum.
Peki bize en sevdiğiniz dersten bahsedebilir misiniz?
Öğrendiğim en iyi derslerden biri matematik.
Okumaktan en keyif aldığınız tür nedir?
Öyküler arasında en çok sevdiğim bilim kurgu.
En sevdiğiniz yazar veya şair kimdir?
Ömer Seyfettin diyebilirim.
Merhabalar Eren Bey, hoş geldiniz. Yarışmamıza hangi sınıftan katılıyorsunuz?
En iyi sınıftan.
Okulumuz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Etraftaki en iyi okul.
Kütüphane Kulübü'nün yaptığı çalışmalar hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Enteresan çalışmaları var.
İlerideki hedeflerinizden bahsedebilir misiniz?
Eski moda şeylerle ilgilenmek istiyorum.
En sevdiğiniz ders nedir?
Edebiyat.
Kardeşiniz var mı?
Evet var.
Okumaktan en keyif aldığınız tür nedir?
El yazmalarını.
Peki en sevdiğiniz yazar veya şair kimdir?
Edip Yüksel.
Yarışmamıza hangi sınıftan katılıyorsunuz?
Nasıl desem, okula girdiğinizde ikinci kattaki 11D sınıfına katılıyorum.
Okulumuz hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Naçizane fikrim güzel bir okul, eğitim iyi, öğretmenleri çok sevgili yaklaşıyor bize, sıcakkanlılar, seviyorum.
Peki, güzel. Bize en sevdiğiniz dersten bahsedebilir misiniz?
Ne zaman edebiyat dersi olsa kendimi çok mutlu hissediyorum. Çünkü edebiyat dersini çok seviyorum.
Süper. En sevdiğiniz yazar kimdir?
Nietzsche en sevdiğim yazar benim.
Peki en sevdiğiniz kitabı hangisidir?
Nietzsche'nin en sevdiğim kitabı Böyle Buyurdu Zerdüşt.